Hoş geldiniz mevlüdümüze. Mevlidi şerifimiz mi? Yasinimiz mi? Neyse, her neyse, önemli olan duanın okunması.
Yasin'imiz kızım.
Adasel'in mevlüdü kırkı çıkıyor. Burada şerbetimizi koyduk. Hem de orman meyveli. Tamam anneciğim gel, yağın yandı çünkü. Bismillahirrahmanirrahim. Annem Özbek pilavını yapıyor. Yağı böyle çelik tencerede ısıttı. Üzerine. Bu kuzu mu dana mı canım?
Kaburgalar kuzununki kızım, biraz yağlı olsun diye güzel bir şey yok mu?
Bu kaburga.
Diğeri de yumuşak dana.
Ben yağın altını biraz kısayım sen eti parçalayana kadar.
Yok yok, aç aç aç. Aç.
Tamam.
Yani alevli ateşli.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bıçak da kesmiyor pek. Alışmışım benim dükkandakilerle.
Evet, evet, evet.
Anneciğim.
Mam belki yıkarsın. Aa, bunlarda bak tüyler var. Kasaptan aldık ya, yıka.
Bunu yıkadım zaten.
Aha, tamam. Bunu yıkandı da. Ne oldu? Hala yandınız mı?
Yok, yanmadım.
Sıcak yüzünüze mi vurdu?
Mehmet.
Oh oh oh, böreklerimiz çok güzel olmuş. Bence tamam hala.
Çıkardım ama.
Bence tabii. Bence tamam. Heh. Etleri kavuracak.
Bıçak kesmiyor.
Soğan, havuç, pirinç.
Ben zorlanıyorum bu etle. Daha başka bir şey yok mu Halime bacı?
Ne?
Ondan sonra masamız.
Mama kalını var ya, onu versene.
Görüyor musunuz? Servislerimiz lütfen yani.
Yok, öbür kalın var ya.
Bakar mısınız? Bu tabak kaşığı bilenlere selam olsun diyeyim. Çünkü şimdi Azerbaycan diyeceğim, ne bileyim Özbekistan diyeceğim, Kazakistan diyeceğim.
Halime bacı istiyorsan böyle
Herkes bir şey diyecek. O yüzden bu tabak kaşığı bilene, mutfağında olana selam olsun. Bakın güzel güzel servislerimizi açmış. Ben sabahki vlogu izlediyseniz o kadar emek döktüm. Bakalım sonuç itibariyle ne oldu? Şerbetini döktüm çıktım. Vallahi şimdi sizinle beraber açacağım. Miroş'un hazırlıklarını da göstereceğim. Miroş şimdi balonları süslemeyle meşgul. Ondan sonra prensesimiz uyuyor. Ezel oyun oynuyor.
su pilav buraya sığmıyor Halime bacı.
Şişmiş, gördünüz mü? Yumuşak olmuş gene de.
Sığmayacak bu buraya.
O kadar da soğuttum. Neyse, önemli olan tadının güzel olması.
Tencere. Daha büyük.
Kurabiyelerimiz hepsi ev kurabiyesi. Mihriban bunları kendi elleriyle yaptı. Hazır değil yani, lütfen. Peçetelerimiz, masa örtümüz, pembiş pembiş, çok tatlı. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz kızlar? Bunu oturup birazcık ayak altı şey olsun. Ayak altı bir sakinleşsin. Bir tane balonumuz da buraya kaçmış. Alın bakalım. Daha misafirler gelmedi. Saat daha erken. Şöyle süslerimizi yapıyoruz. Bakın size şeyi de göstereyim. İkram değil de hediyelik. Böyle hatıra. Sipariş vermiş internetten mum. Hoş geldiniz Ada Asel. Çok tatlı değil mi?
Lezzet olmaz. Çevremiz pilavı güzel.
Allah'ım. Bir de güzel kokuyor.
Çikolatalarımız. Ay anam vay, çok güzel olmuş. Çok çok güzel olmuş. Şöyle balonluk. Balonluğu da böyle. Bakın. Şöyle birkaç tane daha aslında yapacağız da Ezel kuzu şimdi balonlarla oynadığı için ellemiyoruz. Elinden almıyoruz. Bu da böyle yapışmalı yere. Bu köşemiz böyle. Ada Asel uyuyor. Ondan sonra Sweet Little Lady. Tamam. Süslemelerimiz böyle. Çok aşırı zaten bir şeye gerek yok. Balonlar toparlanacak. Ezel. Ezel aşkım, ne yapıyorsun aşkım? Kim gelecek? Sen kimi bekliyorsun? Kuzenini bekliyormuş. Kuzenini bekliyormuş. Kuzeni gelecekmiş. Aşkım benim. Hayır, sen nenesiyle konuşuyor aslında. Nenesine bir şey diyecekti. Ne yapacağım ben bunu bebeğim? Ne yapacağım ben bunu bebeğim? Pilavımız var. Börek pişiyor. Salatalar dolapta. Aslında ben mercimek köftelerini... Yok, gerçi mercimek köftesinin çok soğuk olmasının bir anlam şeyi yok. Acelesi yok. Ilık da yenilecek bir şey. Tamam, hazırlıklarımızı bitirelim. Size son hali çekeriz. Şöyle kat kat ikramlıklar yapacak. O ceviz mi hurma mı bebeğim?
Bu ceviz.
Vay be, nasıl bir ceviz? İran cevizi mi?
Ne cevizi?
Suriye cevizi mi?
Pikan yazıyor.
Pikan ceviziymiş. Vay anam vay. İçi de içinde de mi direkt böyle ağzımıza atıp yemiyoruz?
Yok canım, kabuğu var ortasında.
Ha, kabuğu var yani, ortasına ayrılacak. Zaten kabağını özellikle ayırmamışlar ki şey olsun diye, görseli dağılmasın diye. Bu da Türk iş sanırım, köy cevizi. Hurma.
Ben mi?
Ondan sonra
Şu etlerin dört parça halinde
oh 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 maşallah. Şekilleri ne güzel olmuş, kenarları tırtıklı tırtıklı hala.
Ben evde şeyinde gibi kıvırcık gibi.
Ha, parmağınızla mı şekil verdiniz?
Ne bile kıvırık gibi.
Çok güzel olmuş, elinize sağlık. Tamam, ikramlıkları halledelim ki misafirleri karşılamaya yavaşça başlayalım. Buraya kuru yemişler falan olacak. Buraya şerbetlerimiz olacak ya da ayran, bilmiyorum.
Seni canlarına hepsi nene. Canım.
Kuzenleri geldi. Kuzeninin kayınvalidesi geldi. Selim geldi. Selim merhaba de. Selim. El salla. Merhaba de. Anne yanına bir torun daha yakıştı. <laughs> Şimdi size masamın son halini göstereyim masamın. Yalnız hemen sahiplenmem.
Давай, не болей, не болей. Nereye
Miroş şey galiba hazırlıyor. Bir de pastayı göstereceğim size çünkü ben pastayı unuttum. Unuttum değil, bilmiyordum, sonra gördüm.
Kendine iyi bak, hele gelin alacağım.
Ya salatalarımız daha ayranla beraber olacak. Ayran çırptım. Şöyle 3 litre. Manuel çırptım, inşallah şey kalmamıştır. Böyle diyorlar ya, potuk potuk kalmamıştır. Pilavın şimdi ağzını açacağım, annem kızacak ama buharını kaçırma diye. Of of of. Şimdi misafirlerimizin hepsi geldi. Bir misafirimiz daha gelecek. Firdevs abla, hatırlıyorsunuz hani eşi rahmetli olmuştu. Toprağı bol olsun. Murtaza abi. Yasin'le gitmiştik Firdevs ablanın. O gelecek ve hocamız gelecek. Şimdi annem gidecek, ya onları karşılayacak ya da alıp gelecek. Şu komşunun balkonu çok hoşuma gidiyor. Bakar mısınız? Halbuki böyle çok çiçek sevmiyorum ama renkli çiçek açan bitkileri seviyorum. Böyle yeşil yeşil değil de. Bakın mesela. Yetiş ne kadar güzel. Kendim bakamıyorum, büyütemiyorum ama gördüğüm zaman hoşuma gidiyor. İçim açılıyor böyle. Bakın güllere. Çok tatlı. Neyse, saat 1'e geliyor. Oh, içerisi sıcak oldu. Pilav falan da pişti ya. Şöyle dışarı çıkayım, bir hava alayım. Mihriban çok güzel oldu. Kuğu gibi bembeyaz giyinmiş. Çekerim onu büyük bir ihtimal. Bebeğimizi çekmeyeceğiz. Ezel de bembeyaz oldu. Çok güzel oldu. Evet. Girelim bakalım içeri. Ha, gelinciğim de çiçekleri. Buyurun efendim, buyurun efendim. O da çiçekçi. O da seviyor böyle şeyleri. Tek taşımı da göstereyim mi diyorsun şöyle.
Ay başım çok ağrıyor.
<laughs> Bir bakayım şu karat. <laughs> Maşallah sana, maşallah, maşallah.
Pırlanta kaç karat?
Saçlarını şöyle bak. Arkamdan da saçını göstereyim. Maşallah. Dedim ya peri gibi oldu diye. Karatına bir bakalım ama lütfen. Kardeşim boşuna mı çalışıyor canım o kadar? Görüyorsunuz kızlar, kardeşim de ne şartlarda çalışıyor. <laughs> Görümcelik yapayım biraz.
Senin yaptığın gibi şey kocamı aklıyım mı?
Cevapsız bırakmaz beni bak şimdi.
Doğruyu mu söyleyeyim, kocamı mı haklıyım senin yaptığın gibi?
Ha? Kocandan yana ol. <laughs>
Ama tek taşımı kendim aldım.
Yapma şimdi, kocanı yüceltme olmadı bak.
Hmm.
<laughs>
Ya, doğru ya doğru. Bunu kocam aldı bak. Bunu ben aldım.
Bakayım. Nasıl? Kocacığımız, kardeşliğimiz bir tanedir.
Evet, doğru söylüyorsun.
Elbisen çok güzel olmuş. Mevlüdün hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Allah kabul etsin. Allah analı babalı büyütsün canım benim. Evladının hayrını göresin. Hayırlı evlat olsun inşallah.
Şuraya çalalım.
Hı, tamam. Hocayı bekliyoruz. Şunu ayrıntılı çektim mi size? Yusuf görsün şimdi diyecek ki ah ah ah.
Burayı çektin mi sen?
Evet. Ah, çiçekleri vazodayken çekmedim.
Ay şerbet, şerbet çok güzel.
Çiçekleri vazodayken çekmedim. Şey almış Çınar'a, teyzesinin kızı.
Oraya ben nasıl öyle vazo bulamadım.
Çok zevkli. Pembiş pembiş hem de uyumuş. Şerbetimizi de koydum.
Onlar çok severler.
Evet. Evde diyor temizlik yaptıktan sonra diyor ben şey yapıyorum. Çiçek koyuyorum vazoya diyor.
Onlar sabahları gider alırlar. Abim iş yerinde özellikle kızlara buna aldırır.
Emlakçıdalar değil mi? Emlak hep beraber.
Emlak değil, bunların reklam.
Reklam.
Çınara sizin reklam değil mi?
Şey, reklam mı?
Kızları çekmiyorum çünkü sormadım. Reklam ajansında mısınız?
Kamil ne reklamı? Şey ama şey tıp.
Reklam ajansı.
Diş hekimi mi? Her şey var artık. Ha, sadece diş hekimiydi ya.
Evet.
Çok anlamadım. Sadece reklam diye biliyorum.
Çiçek bir zevktir ama. Sen de orkide mesela seversin ve güzel yetiştirirsin.
Ben orkide manolya çok severim.
Evet. Manolya nasıl bir şey oluyor? Bak ben çiçek fakiri.
Beyaz böyle beyaz büyük çok güzel kokuyor. Biz senden geçtik.
Senin çiçek zevkinden konuşuyorduk, hediye getirdiğin çiçekten.
Sonra Kamil'den geçtim. Kamil size aldırıyor.
Ay, pastanın içini göstermek istedim.
Gelmez. Ben senin oradan bir kere geçiyordum dedim bir gireyim dedim.
Ama her şey çok güzeldi.
Dedim bir gireyim sonra dedim ya boş ver şimdi dedim.
Tuzlular, yani tuzluların da hepsi çok güzeldi.
Kolay gelsin.
Aynen.
Yavrumuzun hayatı böyle rengarenk, tatlı, güzel olsun. Annesinin eline sağlık. Servis tabağımız da bu şekildeydi.
Sizin de elinize sağlık.
Benim tabii tatlım fiyasko oldu. Onu size sonra anlatırım. Kızlar üzüldüm tabii ama yapacak bir şey yok.
Değil mi? Ben de öyle rahat ediyorum.
Bakar mısınız? Bakar mısınız? Beni nasıl mahcup etti? <laughs>
Tabii yavaş yavaş kızlar sindire sindire güzel güzel.
Firdevs abla hayırlı uğurlu olsun. Kızı nişanlamışsın. Allah tamamını erdirsin. Düğün burada yaparsan.
Darısı bütün bekarların başına.
Amin.
Ağustos'taymış.
Merve'mizi.
Ağustos'ta düğünümüz varmış.
Ağustos 24. Merve izliyor. Selam.
Merveciğim, Allah tamamını erdirsin bebeğim.
Bunu öğrenmemiz iyi oldu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben de şu şeyi.
İnşallah düğüne geleceğiz. Burada olacak değil mi? Tamam.
24'ünde burada, 29'unda Kars'ta.
Oğlan tarafında. İyi, tamam.
Türkiye duydu.
Allah utandırmasın inşallah. <laughs> Selam olsun Firdevs ablanın tarafından izleyenlere de öpücüklerimizi gönderiyoruz. Oy, selamun aleyküm evim. Vallahi geldik dükkana geçtik. Hava iyice kapandı. Dedim zaten bayağı geç çıktık. Hani Yasin'imiz çok güzel geçti. Sohbet, yemek falan derken saat şu anda 5. Yani 4 göründüğüne bakmayın, 5'e geliyor. Ve Aras'ın ödevi falan zaten yapılacaktı. Bugün duş falan aldırılacak. Ve dışarıda yağmur başladı. Biz gelirken çiseliyordu. Hava iyice kapandı. Allah'ım dualarımızı kabul etsin. Yasin'imizi kabul etsin. Gayet güzel geçti. Yedik içtik, evimize geldik. Yengesi böyle pasta, kurabiye falan koymuş Aras'a sağ olsun. Ben de köfteden getirdim. Vallahi kızlar bir şey söyleyeyim mi? O kadar üzüldüm ki o tatlının öyle olmasına. Anlatayım mı ne oldu? Ah, yumuşadı. Altı iyi pişmemiş. Aslında ikisini de gördünüz, şerbetini de şeyini de beklettim, ılındırdım ki son dakikaya kadar hani ılık olsun, altı yapışmasın diye. Ama bir daha tövbe, ben o baklavalık yufkadan hiçbir şey yapmayacağım. Çok moralim bozuldu. Evet, ufak ufak tadına bakıldı ama tabii ki böyle beğenilerek yenilmedi. Ah, emeğime mi üzüleyim, yani zamanıma mı üzüleyim? Köftem çok güzeldi. Köftem zaten kıvamında az olmuştu. Çok fazla da olmadı. Böyle şey bayacak kadar da değil. Bulaşık makinesini giderken açmıştım. Yıkanmış. Ondan sonra Aras'ın Yorganını makineye atmıştım. O da yıkanmış. Onu hemen asayım. Rüzgarda öyle böyle kurur. Elyaf olduğu için sorun olacağını zannetmiyorum. Şimdi birazcık bir dinlenmeye çekileceğim. Bir kahve yapacağım kendime. Üzerimi bir değiştireyim. Aras'a şey yaptım. Aa, bu yumuş çok güzel kokuyor. Gül. Güllü Vernel. Yumuş değil. Vernel almıştım ya dün alışverişte. Restoranda indik. Yasin'den sonra. Yusuf beni motorla şoka götürdü. Yusuf'la gittik. Aras'ın beslenme alışverişini yaptık, eksiklerini. Eve geldik. Yağmur çiseliyor. Tık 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 diye ses geliyor. Ondan sonracığıma Yusuf hemen gitti. Müşterisi vardı. Ben de evde kaldım. Dükkanda zaten kimsecikler yokmuş. Zaten bayağı sakinmiş. Bugün pazar. Evet, çok güzel yıkanmış. Çok da güzel kokuyor. Mis. Ben çiçeklerimi suladım. Sabah çıkmadan önce ona fırsatım olmuştu. Çiçeklerimi suladım. Görüyor musunuz? İyice kapandı hava. Ben şimdi bir kahve yaparım. Terasa çıkarım. Şu yastıkları bir düzeltelim. Ay. Çok güzel resimler çekindik. Kuzumun elbisesi çok güzel olmuştu. Beyaz elbise sipariş vermiştim ya. Çok tatlı olmuştu. Güle güle kullansın halası. Sanırım bazı tulumlar küçük olacak. 6 aylık, 3 aylık aldığım tulumlar. Çıt çıtlılar. Zıbınlar daha doğrusu, tulum değil onlar Nigar'cığım. Zıbın. Unutmuşsun iyice. Şu balonu ben ne yapsam bilmiyorum. Bu balonu atsam mı? Aras attırmıyor. Denizdeki kullanıyorum ben diyor. Şu arkaya atıvereyim. Diana ile Ayı oradaydı. Onları kurabiye verdim. Köfteden verdim. Hemencecik çıktık. Aras, Yusuf bir şey yemek istemedi. Atıştırırım ben dedi orada. Tamam dedim ben de. Yusuf'un da modu düşüktü çünkü onun da işi olmamış. Bugün çok sakindi. Boş boş oturdum bütün gün diyor. Gelelim ne aldık? Ana dondurma aldım, unuttum. Hızlıca onu şey yapayım da. Dur difrize atayım, Aras görmesin. Böyle küçüklerden alıyorum ben, minilerden. Güzel oluyor. Hem büyük olmuyor, boğazı artmıyor. Bir ara difriz temizliği yapmam lazım. İçindekileri boşaltmam lazım. Kendime maden suyu aldım. Asitli olmazsa olmaz. Kendime soğuk su aldım. Aras'a su. Kayısı suyu. Şeftali. Vişne.
Şu krakslardan aldım. Tuzlu olarak beslenmesine yine 5 parça. Tatlı bir şey almadım çünkü tatlı dün almıştım. Kaşarı bitmiş. Kaşar aldım. Burası 300 şey tuttu ama 341 lira. Adım başı para vallahi billahi. Şöyle de Nazo oralet aldım soğuk. Dünkü alışverişimde tatlılardan aldığım için bunlardan tatlılara tatlı olarak beslenmesine koyarım diye. Şurada bir de meyve suyu kutusu vardı. Sabah çilek reçeli çıkardım kahvaltıya, yenmedi, geri koydum. Ha şurada da var bir şeyler bak, abur cubur geçen haftadan kalma. Şu lavaboyu benim çamaşır suyu dökmem lazım. Kakaolu süt mü dökmüş, ne yapmış Aras bu? Şurası temiz. Yıkarız. Şurada meyve suyunun olduğu kutu neredeydi? Heh. Geçen haftaki beslenmesinden kaldı. Ben sayılı alıyorum. Fazla fazla alıp bekletmiyorum. Aslında beslenmelerin hepsi iki kutuda yan yana olursa daha iyi olur. Ayrı gayrı olmaz. Şunlar boş. Tamam, düzenlenecek. Dolap daha düzenlenecekti. Sen nereden düştün ekmek? Yağmur çiselemeye başladı. Maden suyu koyayım bir bardak kendime. Bunları dolaba koyalım. Dışarıda rüzgar esmeye başladı. Bak nasıl uçuruyor rüzgar. Prensesim çok güzeldi. Bakmalara doyamadım. Allah'ım esirgesin, nazarlardan korusun. Bunlar yer zaten. Şu havlu temiz. Ev toparlamacı yani anlayacağınız bebişler. Oy anam oy. Nasıl açık kalsın, biraz havalansın.
Arkadaki güllerim ne alemde. Ay ne tatlısınız. Siz yerim. Arkadaki limon ağacını toplamamız lazım. Üzeri limon dolu. Hepsi yere dökülüyor. Kimse değerlendirmiyor. Aslında birazcık onlardan böyle bir 15-20 tane toplayıp 15-20 tane toplayıp suyunu sıkıp difrize atmak lazım. Yoruldum mu Nigoş diye sorun. Sanki yoruldum. Tabaklarımı da hemen orada oracıkta yıkadım getirdim. Bunlar bir yıkanacak. Burası bir domestoslanacak. Burası boşaltılacak. Çantalarımı, cüzdanlarımı bir odama götüreyim. Fırtına çıktı. Bak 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 nasıl rüzgar esiyor. Evet. Oy bülbüllere bak sen. Tatlı şeyler. Şimdi şunları yıkadım. Tenceremi yıkadım. Kabımı yıkadım. Şimdi hemen şöyle koyuveriyorum. Annemin arası aldığı crunch. Şöyle bir şey. Pirinç patlağı gibi. Dün bir kase ben yedim, bir kase Aras yedi. Tadı güzeldi. Şöyle Aras'ın bulabileceği yere koyuyorum. Sonra biz evde olmayınca bulamıyor. Şimdi bu tencereye hemen bir kaşık mercimek, bir kaşık bulgur, bir kaşık da ne koyuyorduk biz ya? Pirinç. Anadolu çorbası yapacağım. Yoğurtlu. Daha önce yapmıştım. Nefis tadı. Çok beğenilmişti. Hatta ikinci gün tekrar yapmıştım. Kayınpederim falan da buradaydı. Mesutlar falan, amcamızın oğulları. Ne zaman en son kışın yapmışım ya. Bayağı olmuş onu yapalım. <clears throat> Meloş aradı. Görümceciğim. Öpüyorum sizi buradan izliyorsanız. Perim arada açıp bakıyormuş videolarıma. Genelde onların gündemleri yoğun olduğu için sürekli vlog izleyemiyorlar. <clears throat> İzlerlerse de sevgiler gönderiyorum. Az kaldı. <clears throat> 1,5-2 ay kadar kaldı tatile. Bir ay kalacaklar inşallah. Çocuklar bu sefer birbirlerine doyacaklar. Melek'le diyoruz ki bu sefer bu gelişinde birbirimize biraz fazla zaman ayıralım. Genelde çok uzun süreliğine gelmiyor. Ama geçen de bir gün ayırmıştık biliyorsunuz. Hani Meloş'un da gitmesi gereken yerler var. Annesiyle zaman geçiriyor, kız kardeşiyle falan filan, kendini biraz dinliyor. Ondan sonra alışverişi oluyor. Benim dükkanıma koşturmalarım oluyor. Bir türlü böyle şey yapamıyorduk. Ama kontenjanı bu sene biraz daha şey yaparız diye sözleştik inşallah. Çocuklar zaten her gün telefondan görüşüp birbirleriyle gün sayıyorlar. Hayal kuruyorlar. Bisiklete bineriz, denize gideriz. Çok tatlı değil mi ya gerçekten? Ya bir de Aras burada mercimeği yıkayacaktık. Neyse bunların hepsini bir arada yıkayacağım. Karıştırdım.
Ben buraya gelin geldiğimde, hamile kaldığımda Emre 2,5 yaşındaydı. 2 yaşındaydı falan. Ben doğum yaptığımda Emre 2,5-3 yaşındaydı. Ve ta ki Melek Almanya'ya gidene kadar hep beraber zaman geçirdiler. Ben vloglara Melek Almanya'ya gittikten sonra başladığım için tabii siz ondan önceki süreci pek bilmiyorsunuz ama çocuklar hep birbirlerine alışıklar yani. Hep beraber büyüdüler. Ondan ötürü özlüyorlar haliyle. Sonuçta kardeş yani. Beraber büyüdüğün zaman da farklı oluyor. Özlüyorlar birbirlerini. Normal hani kuzen ilişkisinden ziyade böyle daha çok abi kardeş gibiler. Allah bozmasın. Şimdi Yusuf'la konuştuk. Saat 8, 8, 5, 10 geçiyor hatta. Acıkmış. Pek bir şey de yememiş. Gitmeden dedim ki bir şeyler ye git, yok dedi, atıştırmadı. Aras getirdiğim köfteden yedi. Yengesinin, daha doğrusu Ada Aselimizin pastasından yedi. Ben şimdi yemek faslına geçtim. Bir yandan da şu bulaşık makinesini boşaltayım. 2 kaşık mercimek, 2 kaşık pirinç, 2 kaşık bulguru yıkadım, attım tencereye, bol su koydum. Bu iyice lapalaşana kadar pişecek. Sonra ayrı ayrı bir tavada yağda bir baş değil, yarım baş kuru soğanı kavuruyoruz, hafif pembeleştiriyoruz. Ondan sonra nane üzerine ekliyoruz. En sonda yayla çorbasına yoğurtlu karışım yapıyoruz ya. İşte o karışımdan hazırlayıp dökeceğiz. Bu kayınvalidemin tabağı. Dün peynir almıştı Yusuf ondan. Antep peyniri. Gelirken kayınvalidemi de uğramadım aslında. Bir çorba indiririm, bir uğrarım. Zaman geçiremiyoruz bu aralar. Malum ben çalışıyorum, görüşemiyoruz. İyi ama şükür. Hasta falan değil. Eskisi gibi değil en azından. Tabii arada ataklar tutuyor ama polen zamanı çok kötüydü. Çok şükür şimdi daha iyi. Biz görüşme stoğumuzu, görüşme kontenjanımızı kışa dolduruyoruz. Yazın pek görüşemiyoruz haliyle. Biz çalışıyoruz falan. Ay. Şimdi. Gene şimdi şimdi deyip duruyorum. Ben kendime bir büyük Türk kahvesi, double Türk kahvesi yapmak istiyorum. Bugün hiç kahve içmedim. Sütlü kahve de içmedim. Bunları boşaltalım. Sizi de hem şarja taktım hem o köşeye koydum. Görüntü birazcık kötü geliyor olabilir ama en azından sohbet ediyoruz. Bugünkü sohbetimizi de halledeceğiz, dolduracağız kontenjanımızı. Alıştık. Yani daha doğrusu ben alıştım sizinle sohbet etmeye.
Günün anlam ve önemini <laughs> belirtmek üzere Nigar Kalfa'yı mikrofona davet ediyoruz. Yani hayatta bazen de kendinle şakalaşmazsan, dalga geçmezsen ne olacak? Hep ciddiyet, hep ciddiyet. Aa, lütfen ama. Benim bu çekmecemdeki artık bu cezveler, süzgeçler, kepçeler, kaşıklar yeter bizi boşalt diyor. Bunları artık eski yerlerine almam lazım. Elime geçtikçe hemen çekmeceye atıveriyorum. Sonra da doluyor. Meloş'la konuşurken 1 litre maden suyunu bitirmişim, tüketmişim. Aferin bana. Ama bugün Yasin'de de çok su içemedim. Başım da ağrımasın diye o 1 litreyi tamamlamış olmam iyi oldu. Kendimle gurur duyuyorum bir yandan. Evet, buraları çok uzatmayayım o zaman kızlar. Size yemeğimin son halini göstereyim. Sonra zaten evelallah kapanışımızı bitiririz, montajımızı yaparız. Yavaş yavaş ikişer vloglar çektiğim için kendimle gurur duyuyorum. Ondan sonra yani ben de durum aynı. Bulaşıklarla cebelleşiyorum. Sizleri kapanışa kadar birkaç saniye yalnız bırakıyorum. Hemen siz şimdi geçiş yapacaksınız. Ben de bir yarım saat sonra sizinle çorbanın son haline görüşmüş olacağım. Ya inanamıyorum. Gene yemeği yedikten sonra çekmek aklıma geldi. <laughs> Öyle oluyor arada açken. Yusuf da geldi üstüne. Hemen hızlıca yemeğe oturduk. Bunlar kaldı. 6 tane gözleme yaptım. 3 tane ıspanaklı, 3 tane de kaşarlı.
Anne bu pastayı yarın okuluma koy.
Hayır anneciğim, o pastayı babanla ben çay içeceğiz. Çünkü sen hakkını yedin. Bu da babanla benim hakkım. Ben orada da tam pastayı yemedim. Ucundan tadına baktım. Orada çay içmek için bunları getirdim. Tamam mı?
Kız bunları yiyin.
Kurabiye alabilirsin. Hayır anneciğim. Hayır, hayır, hayır. Herkesin hakkı herkese. Bir de kocaman dilim yedim. Yeterince kalorim var. Bir de anneciğim havalar artık ısındı ya. Öyle sütlü, yoğurtlu, pasta, masta, kremalı şeyler beslenmeye koyulmaz, ekşir. Onun dışında bunlar çöp. Bulaşık, buzdolabını yerleştirdim ve buzdolabındaki bu mini kekleri falan o boş olan dolap düzenleyicilerime koydum. Şunları çıkardım. Bunları kepçelerime fazladan olanları çıkarıp yerleştireceğim. Baksanıza doldu taştı burası. Çorbam çok güzel oldu. Çorbam çok güzel oldu. Kıvamı çok güzel oldu. Şahane tadı oldu. Yarısını içtik, yarısı kaldı. Yarın bunu dükkana götürürüm. Çay suyu koydum. Ama çayı demlemem lazım. Üstünün demi yok sanki. Onun dışında difrizde. Dur anneciğim, buraya su falan koyma. Dur. Ne istiyorsun? Hı.
Burada difrizde yapraklarım vardı. Bunları çıkardım. Salamura yaprak bunlar. Tuzlanmış. Kayınvalidemin verdiği. Lavaboya döktüm. Lavabom temiz bu arada. Suyu açtım ve buzlarını çözmeye çalışıyorum. Bunları düşünüyorum ki yarına harç yapayım. Restoran, dükkanda otururken bolca vaktimiz oluyor zaten kızlarla. Kızlarla derken Diana ile daha yoğunlukta. Aya zaten çalışıyor annemin orada. Bunları yarın saralım difrizlik kendimiz için. Bunlar geçen senenin yaprakları ve aradan çıksın artık. Difrizimde de yer tutuyordu. Yeni yaprakta toplar mıyım bilmiyorum bu sene. Bunları sararım. Taze yaprakların zamanında geçmeden bir gün aslında böyle 2 saatim bile almaz. Yusuf'la böyle gelip arkadaki yaprakları taze taze toplayıp kayınvalideme yine salamura yapacağım. Ya da difrizde yaprak saklama tekniği öğrendim. Belki onu da uygulayabilirim. Tabii bazıları kırılanlar oldu difrizden çıktığı için. Buzluyken kırılıyor ya bazıları. Sağlam olanları sararız. İyi durumda olanları. Bunları tekrar haşlamaya da gerek yok. Çünkü salamura olduğu zaman böyle yumuşamış oluyor. Tazeden sarılmıyor çünkü. Geçen annemin orada denedik. Tadı güzel oldu ama bazılarının içi pişmemiş. Yani özellikle ya haşlamak lazım ya da salamura olması lazım. Böyle. Bunlar beklesin. İyice çözülsün. Şunu bir köşeye alalım. Heh, çayı demleyecektim ama böyle altı açık kaldı. Unuttum. Yemeklerin aslında son halini gösterecektim size. Amacım oydu, gösteririm demiştim ya. Ondan dolayı. Neyse şuraları bir toparlayalım. Kapanışta görüşürüz artık sizinle. Baktım daha dünkü vlogu bitirmemişim. <laughs> Yeni vloga başladım. Kahvemi içiyorum terasta ama siz tabii yarın izleyeceksiniz bunun devamını. Öpüyorum sizleri. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bay bay.